Duydum ki bizi bırakmaya azmediyor musun? Etme. Başka bir yar, başka bir dosta meyil ediyorsun. Etme. Sen ya derler dünyasında. Ne arıyorsun yabancı? Hangi hasta gönüllüyü kastediyorsun? etme. Çalma bizi bizden. Gitme o ellere doğru. Çalınmış başkalarına nazar ediyorsun. Etme. Ey ay felek harap olmuş. Alt üst olmuş senin için. Bizi öyle harap. Öyle alt üst ediyorsun. Etme. Ey makamı ve yokun üzerinde olan kişi. Sen varlık sahasını öyle terk ediyorsun etme. Sen yüz çevirecek olsan ay kapkara olur. Gamda. Ayın da evini yıkmayı kastediyorsun. Etme. Bizim dudağımız kurur. Sen kuruyacak olsan. Gözlerimizi öyle yaş dolu bir açıyorsun, Etme. Aşıklarla başa çıkacak gücün yoksa eğer Aşka öyleyse ne diye hayret ediyorsun Etme Ey cennetin Cehennemin elinde olduğu kişi Bizi cenneti Öyle cehennem ediyorsun etme. Şekerliğinin içinde zehir zarar vermez bize. O zehiri o şekerle bir ediyorsun etme. Bizi sevindiriyorsun huzurumuz kaçar öyle. Huzurumuzu bozuyorsun sen mahvediyorsun etme. Arama bulaşan gözü Bu güzelliğinin hırsızlığı Ey hırsızlığa da değen hırsızlık ediyorsun Etme İhyan et ey arkadaş Söz söyleyecek an değil Aşkın baygınlığıyla Ne meşk ediyorsun It's me.